Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Skyblock'un ilk bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Halil ve Halil var. <laughs> Hoş geldiniz.
Halil yok, Halil yok. Halil düştü bak.
Evet ve alttan da Çınar geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Daha bir dakika Çınar odun kırma da. Daha şey farmı yapmadık.
Geldim. Odunlarımı çalmayın lütfen.
Hop. Çınar sadece 3 tane kır, dördüncüyü kırma, fidan aşağı düşmesin. Onunla uğraşmayalım. Dur şunu kıracağım, sana gelsin.
Aynen. Bu arada bu çektiğimiz diğer ikinci video neden dersiniz? Çünkü arkadaşlar nerede?
Tamam al.
Ha.
Çünkü geçen bölümde şey olmuştu.
Aksaklıklar bir sürü.
Geçen bölümde şey olmuştu. Ne olmuştu?
Tarık toprak versene bana. Şuraya
Al
Geçen bölüm bir şey olmadı çünkü
kapat.
al. Al.
geçen bölüm yoktu zaten.
Biz ikinci video çekişimiz çünkü
Aynen. Çünkü geçen bölümde fidan düşmedi. <laughs> Ya düştü de aşağı düştü.
<laughs>
Aşağı düşerken ben de düşüyordum zaten.
TDD oldu. Tarık taşlar. Tarık fazla odununu versene.
Tamam vereyim.
Çubuk yok mu hiç la?
Al.
Çubuğu boş ver. Çubuğu ne yapayım ben?
Bu dörtlük mü beşlik mi? Dörtlük aç. Boş ver. Kıracak.
Hemen çabuk.
İki yarım blok yapıyorum.
Yani bu arada arkadaşlar, eğer daha fazla Skyblock gelmesini istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın.
Tarık bana gel.
Çünkü bu Skyblock... Ya hayır çık artık. Tüm cobblestone'ları çaldın.
3 tane lan alt üstü. Lan niye tahtayla kaplıyorsun zengin? Misin?
Ya Çınar cidden neden basamaktan tahtadan yaptın?
Çekeni yaptım. Böyle. Yarım bas, yarım yaptım.
Yarım olması hiç önemli değil.
Yarım olması önemli değil ki.
Tahta. Hem yarısı taş şey. Normal yarısı basamak.
Aynen.
Ya sen iyi yap Tarık ya. Çınar salma hiç. Kazmayı ver de ben taş kazsam var ya.
Tarık. Bana kazmayı ver.
Ne?
Kazmayla kırayım.
Ya Çınar baltayla kırılı.
Kırayım mı artık?
Ve bana daha basamak lazım. Çünkü buradan da düşebilir.
Tamam ben temin ediyorum birazdan. Biraz bekleyeceğim, tahta kazma bu.
Ya zaten bir 3 tane yeter.
Ben birisini attım.
6 tane versen de yeter.
18 tane vereceğim diye uğraşıyordum da.
Tamam. Tamam.
Çınar'a attım. Bana geldi.
Ve sana gel. Ya çık oradan.
Ya şuraya at. Şuraya at.
Ya oraya kadar atılmıyor ki.
Attı işte. Nereye atılıyor?
Ay şuraya attı. Ta şuraya.
Tarık şu vurdun mu ya? Buraya koysam buraya.
Ya oraya kadar düşmesi imkansız ki. Çünkü buradan buraya direkt düş.
Düşer düşer. Bir daha koysam. Bir basamak daha.
Tahta kazmayı kırmayacağım, fırında yakarız.
Ha şimdi kırır.
Aha bir tane daha blok varmış. İnşallah bu sefer elma değil de fidan çıkar.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, ilk fidanımızı bulduk. Yaşasın.
Evet, yana yana bulduk ama.
Hatta şöyle bir güzel bir fotoğraf çekilelim.
Al şu torpağı. Torpağı al Halil. Torpak attım orasını.
Toprak. Ne yapacağım lan ben bu toprağı?
Buraya koyarsın bir yere.
Ya koy şuraya işte, büyüt burayı.
Şuraya.
Ha.
Ha, koy oraya. Ha, buraya koy. Koy buraya. Lan oraya niye koyuyorsun? Sakın.
Lavda yanar diye. Ama cidden lavı şey yapalım, güvenceye alalım.
Buraya. Ha, koy. Lan buraya da ağaç koysan Halil.
Ya bende fidan yok. Size sırfı.
Ha, Tarık'taymış.
Ya işte artık
Tarık buraya değil.
Ya Çınar aralıklı.
Şuraya.
<laughs> İyi tamam öyle işte. Halil bu arada artık taşları verecek misin?
doğru. Allah raflayamadım.
Ben toplayayım en iyisi.
Ya yok ya. Taş kazma ver.
Çünkü ben şey yapacaktım.
Ne yapacaktın?
Kürek yapacaktım.
La!
Şuraya şöyle kaplayacaktım, üstüne basamak.
Ben buraya kürek yapayım mı?
Yap. Kürek yap ve bana at.
Taş basamak niye bana geliyor ya?
At.
Çekilin ben azıcık şey yapıyorum.
Allah bir dakika. Kazma buraya birisi kazsın.
Hayır. Ben kazıyorum.
Şimdi uğraşacak diye bekleyeceğiz.
Ye yaşasın.
Tarık taş basamak. Burayı niye kapattın?
Çünkü şeyler yanmasın diye fidanlar. Ve ayrıca yanmayalım.
Şey diyeceğim Tarık, buraları taş basamak yapsak çimenliği kaldırsak olur mu?
Hayır. Çınar çimenliği kaldırsak fidanı nereye ekeceğiz acaba?
O başka zaman.
Hayır hepsini demiyorum ben.
Ya oradakiler diyor.
Kalmadı. Ha bende tahta var, yaparım ben.
Ye bana taş geldi sonunda.
Sen yorulma diye ben kazıyorum bak Tarık. Kıymetimi bil.
Çekilin. Çekilin.
Ben taş balta yaptım.
Taş kazma yaptım.
Çınar bunu buraya koyma, aralıklı koy. Çünkü bazenleri doğmuyorlar o yüzden.
Ya tick speed kaç ya?
Ya nereden bileyim tik speed'i?
Ha bak ben de o zaman.
Ya video başında aham ya.
Hadi. Ya yeşil şeyler çıksın ya, hadi büyüyün lan. Zor olmasıydı ya.
Şey kaç? Dakikası kaç videonun? Tamam. Basamak.
Evet bu arada
Videonun dakikası kaç?
Büyüdü lan, işe yaradı.
tahta lazım, tahta lazım.
İşe yaradı bak.
Oo, oo, oo.
Bende var, gelin gelin.
<laughs>
Bir dakika, bende balta var, ben kırayım mı?
Evet, işe yaradı.
Ya Çınar
Lan
Ama basamak
bende de var.
dans ettiğim işe yaradı lan.
yapmamız lazım. Tarık dur, kırma.
Ya merak etme, tamamını kırmayacağım. Oo çok şanslıyız.
Al, ben
Dans ettiğim işe yaradı lan. Dı dı dı.
Ama yetmesen yine. Hemen bir tane çapa yapıp artık tarla işine gireceğim.
Ha, tahtayı niye sana?
Balkabağı tohumu.
Bende taş yokmuş lan.
Bir de karpuz vardı. Karpuzu da tohumu dönüştürelim. Bir de şuraya böyle bir şey yapalım.
Taş taş.
Dikkat edin, burası yeni tarlamız. Şunlar büyüt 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 büyüt. Burayı deli gibi büyütmemiz lazım. Ha bu dökmeye başlamış ne ara?
Dans ettiğim işe yaradı.
Çabuk basamak yapmalıyız.
Ben kazma yaptım.
sadece tahtadan yapabiliriz.
Elma düştü.
Yok.
Elma mı? Bana ver.
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Canım gitti.
Bana ver.
Hayır, burada kalacak. Çok acıktığımızda yiyeceğiz.
O atları da aşağıda güzel.
Hayır Çınar ya. Ben şurayı da kapatacağım çünkü bu kal...
Alın alın.
Neden bu kadar az? Sen taş kazma yapsana.
Hemen olsun diye. Yaptım.
Neden bu kadar yavaş? Hadi çabuk çabuk.
Bizim analar.
Biraz yapıyorum.
Abi direkt CTRL at.
9'ar 9'ar atayım da o zaman bak yavaşlığı gör. Gör al.
9'a 9'a atamazsın ki.
Neden oyun? Ya 8 tane taş koyuyorum, 18'e katlıyorum. 10 diyorum ya.
Ha birisi buradaki tohumu kırmamış vardı çünkü. Dökme, daha bekle.
Hadi.
Hadi ya.
Taşları ver.
Al 18 tane.
Basamakları ver.
Hadi koy Çınar, şuraya doğru koy.
Vallahi
Ben burada yalnız bir toprak kalmış. Fidan. Keşke bir fidan çıksaydı. Şuraya doğru bir blok daha uzatacağız. Oğlum çok güzel. Baş...
Oğlum kocaman lan bura.
<laughs> Aynen. Galiba bu böyle.
Oğlum bu şans ne? Bu ağaç kocaman çıktı.
Aynen.
ben orada iki çifte bastım, öyle oldu ya.
Dakika basamak. Çınar büyüt, ben de buraya doğru bir blok büyüteceğim.
Halil versene taşları.
Fazla bir şey veremem çünkü erken istedim.
Ya aslında ikili yapacağız ya.
Yapıver şunu ya. İkisi olmadığından demedim ben. Tek su çıktı kutudan.
He. He bu arada gece oluyor. Bu bayağı karanlık.
Ya taş kömürü yaptım hemen şey.
Parlaklığı fullersen hiç şey olmuyor.
Odun kömürü.
Minecraft'ın normal parlaklığını büyüt. Ay fulle.
Ay full gibi bakayım. Aynen full.
Ben onu eskiden en düşükte almışım. Çok kötü. Madeni hiç göremiyordum.
Ona önce zaten madeni çıkamazsın ki, imkansız. Çok zor. At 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 at.
Ya lava gitti ya. Ya lava gitme.
Evet hemen şuraya doğru da biraz uzatalım. Hatta bayağı uzatalım.
Halil bende taş kazma var, ister misin?
Var bende de. Ben kendim yaptım. Lan kim burada zıpladı?
Ben de arkadaşlar bizim Skyblock'ta çok garip şeyler oluyor. Buradaki iki şey yanlış. Kimde tohum var?
Bende hiç tohum yok.
Bende yok.
Ya Çınar envantere bak.
Vallahi yok.
Bende de yok. Ekran yollayabilirim.
Bende de yok. Ya. Gece oluyor.
Bende 15 tane taş alacak.
Tam taş basamak lazım bize. Taş basamak. Tarık bir iki tane daha.
Bende var.
Taşları gönder, taşları gönder.
Tamam 30 tane yolluyorum. 30 tane.
Lan bana göndereceğim, bana.
Al.
Bu arada şuraya doğru da uzatalım. Burası da bayağı daracık kaldı.
Yapayım mı?
Ya şuraya doğru da uzatacağız. Oğlum bu ne? Çok garip arkadaşlar.
Oğlum bu ağacın çıkması bizim iyi oynadığımızdan değil. Hiçbir şeyden değil.
Hayır şanstan dolayı.
Dünyanın en şanslı insanı şu an bu Minecraft'ta.
Hayır daha da şanslıları var.
Skyblock'ta ne mesela?
Mesela Minecraft'ta 3 saniyede bitirenler.
Taş var mı taşına?
Ama onlar Skyblock değil.
Ama Skyblock'ta da şanslı var.
Taş bana geliyor Halil.
Yarım basamak yollayayım mı artık?
Ne yolla?
Gönder.
Hadi.
30 tane bir taşla bende. Yolluyorum.
Yolla.
Tamam ver. Ben alırım, ben alırım.
60 tane yolluyorum.
Tamam gönder.
Yolla! Yarısını Çınar'a ver, yarısını bana.
Bana geldi. Dur lan.
30 30 at.
30'unu bana.
Al. Senden al noob.
Kime geldi?
<laughs> Bana 60'ı geldi.
30'unu at.
60 mı la? İkiye böldüm.
Yarısını at. Hı, tamam. Bayağı oğlum bu ne ya?
Sen orayı yap. Şu azıcık şu taraf.
Yalnız bu ağaç çıkmasa arkadaşlar biz bu kadar gelişemezdik. Şuna baksanıza be. Tamam artık yeter ya.
Yok yetmez. Az daha yapalım.
Ya Çınar az da diyorsun ya, 2 blok falan
Ya ben
Beyler taş
koyuyoruz.
ölçtüm, az daha lazım.
kazmayı kırayım mı?
Ben ölçtüm, az daha lazım. Tarık.
Beyler taş kazmayı kırayım mı? Hatıra mı kalsın?
Ben sana
Ya zaten pişirilmiyor ki.
ilk taş kazmayı ilk ben yaptım. İlk ben yaptım.
Ya, ama ilk hızlı kırılmak üzere olan bende. 8, 7,
Ama anı olarak kalmasın ya. İlk olan kalabilir. İkinciyi ne yapacağım? Değil mi Tarık?
Evet de taş basamak istiyoruz.
bir tane var şu
Taş basamak istiyoruz.
Ya da 24 diyeyim ya kırılsın hadi.
Almaz. Oğlum deli gibi şey oldu.
Hadi yap.
Al Halil. Halil al.
Çubuk ver çubuk.
Başla. Ya al. Yap şunu. O ilk kazma bak. İlk taş kazma elinde şu an, onu sakın kırma.
Kafanda mı kırsın?
Ya.
Lan ne kadar değerli.
La PvP zaten kapalı. Nasıl kıracaksın? <laughs> Ha. La tamam ikiniz de kavgayı bırakın.
Ya hadi ya. Halil, hadi. Taş basamak istiyorum.
Kaç tane istiyorsun?
Gönder işte ne kadar yapabiliyorsan.
Ya ver işte yapabildiğin kadar. Yarısı bana, yarısı Çınar'a.
Kaç tane yaptı acaba?
Al.
Bana,
Çınar gel şimdi sıra sende.
ha, tamam Tarık'a versen, Tarık'a ver.
O zaman
Ay dur.
ikisini de verdim. İkisi de o da.
İkisini de Çınar aldı. Ve yarısını bana attı.
Tarık lava gidiyordu. İyi ki kapatmış.
Hayır. O yüzden diyoruz. Şuraya da şey koydum ki aydınlatsın diye.
Ne koydun?
Şimdi bu arada ben elma yiyeceğim çünkü ben şu anda...
Var yeme.
Ya Çınar öleceğim zaten.
Değerli.
Kaç canın var?
Yeme. Benim çok az var.
Ya canım zaten full. Açık yok.
Benimki bir kalp eksik. Ben yiyeceğim. Benimki bir kalp.
Ben yiyeceğim elmayı. Ben de açım. Halil tahtayı versene mi?
Ben canım da yok.
Tahtayı ver. Kırma sakın.
Tahta biri fırında biri şeyde.
Kazmayı kırar.
Biri fırında biri şeyde.
Ya neden bu?
Eğer ki o kazmayı kırarsan seni bitiririm.
Nasıl ya PvP bile kapalı.
Kırmayacaksın o kazmayı.
Sana inat kırsam mı? Şaka. Taş basamak lazım mıdır?
Onu bil. Var.
Yok artık kırıldım Çınar ya.
Lazım. Ya Tarık şu tarafını kapatalım bari.
Ya Çınar bak buradan tepeye bak.
Altı tane.
Ha zaten şurada 3-4 blok boşluk var şu ağacımı.
Tamam işte şurayı kapatalım. Sonra gerek yok.
O zaman Halil'i bekleyeceğiz.
Halil bir tane yap yeter.
Ve ben dünyadan aşağı atlayacağım ki açlığım
Kaç tane?
Bir tane.
fullensin diye.
Atla hadi.
6 tane geliyor her yaptığım haberin var.
<laughs> Hile.
Ben bir tane at işte 6 tanesini de.
Of ölüm.
İstiyorsan seri yapabilirim. 40 tane daha taşım var. 43
Halil
Yok
tane
merhaba.
yetti. Artık gerek yok.
bıraktım kenara.
Tamam artık kırabiliriz. Benim baltam sandıktaydı. Aman yine taş lazım.
Ne kadar?
Ver işte.
Allah.
İşte ya 10 tane 20 tane.
Basamak değil ama normal.
Al 10 tane veriyorum.
Al, al şunları. Tarık ben şey yaparım.
Tamam. Neden orayı kırıyor?
Balta yapıyorum. Yaptım. Taş balta.
Neden orayı kırdın?
Yetişemiyoruz ama buraya. Tarık şu odunları koyayım bari.
Item karşıya gitmesin diye öyle yap. Karşıya gidiyordu da.
Taş. Ha burası gitti.
Neresi?
Burası gitmiş. Ama fidanı nerede?
Bak.
Odunları alsanıza.
Ne olmuş dedin Tarık?
Ya oradaki fidan gitmiş ama şey yok.
Ne yok?
Bir de bunlar büyümüyor.
Taş şu an değerli bir şey yapamayız. Sadece taş.
Evet hep birlikte.
Kaçıncı dakikamızdayız şu an?
Şu an 7'de olmamız lazım.
Tamam 63 tane taş var envanterimde. Artı 3 tane daha var.
Lan parmağım gitti benim ya. Parmağım uyuştu. Ne?
Taş.
Nasıl ya?
64 tane.
Bir stok taş topladım.
64 tane taş toplamış.
Bize de ver.
Sandıktan alın. Beni ilgilendirmez gerisi.
Ya sen de kazan.
Tarık Minecraft Survivor ne zaman gelir?
Bilmiyorum gelir bir gün. Çınar.
Evet.
Hadi şimdi yarısını bana at onu. Çınar. Aa bir tane meşe fidanı düştü.
9 canı kaldı kazmanın. 8 7.
Sakın! Elleme!
Sıfır da kır bence. Ay sıfır da dur. Sıfır.
Ay bir de kalsın, bir de kalsın, bir de bırak.
Aynen bir de. Aynen. 2 kırışık canı kalsın.
Tamam. Tamam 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 yeter yeter yeter.
Hayır var daha canı. Bir tık daha. Tamam. Koyuyorum.
Koy.
Alır bakarsınız.
Oy.
Bir dayanıklılığı kalmış.
İlk kazma.
Bu arada biz bu toprak alanı bayağı büyütmemiz lazım.
Tahta küreği yakıyorum. Odun şey yapacağım.
Tamam ya.
Odun.
Bu arada biz de yavaş yavaş bölümümüzü bitirmeye bakalım. Çünkü az kaldı.
Evet, bitirmemiz lazım.
Aynen, biz bunu video dışı kırarız arkadaşlar ve ayrıca buraya da bir upgrade vesaire basarız.
Evet, niye çağırdın?
Benim canlı dersim var çünkü.
Evet. Ben yere düşen fidanları alıyorum.
Ben
Al ben de aydınlatıyorum.
bu şey
Bir dakika, bunları tamamıyla bir kıralım. Bu toprak zemini bence şuraya ileriye taşıyalım.
Yap işte bir şey.
Ama şimdi değil. Diğer bölümde onları yapacağız.
Envanteri boşaltayım ben bir. Elveda zalim dünya.
Öf, ne güzel. Öf, ölüm sesleri buraya kadar geldi.
GM 200 diyor. 274'te ötesi yok.
Çınar, daha odun var.
274'ten.
nerede?
Tepede.
Tabii eksi 200.
Oğlum ben baktım ki yok.
Sen galiba göremedin.
Atacak ulan.
Yok.
Ya Çınar şuralarda var ya.
Yok işte.
Çınar bak.
Bak bu da var Çınar.
Bak şurada da var. Şunun ilerisinde de var.
Ona blok koyacağım.
Ve bir tane de elma. Ve
Elma görüyorsun sen Tarık.
Hı?
Elmaları nasıl görüyorsun?
Görüyorum. Çünkü kırmızı bende daha fazla. İki elmamız oldu.
Şuradaki odunu kıracak olan.
Bilmem. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar da eğer daha fazla Skyblock veya başka oyunların gelmesi istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın. Abone olarak kanalımıza destek verebilirsiniz. O zaman diğer bölümde görüşmek üzere.
Arkadaşlar devamı gelir ölümde.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.